Bu bölümü okuyunca bir şey fark ettim. bin kırk üçüncü bölümden beri her çektiğim videoda bu bölüm harikaydı diye videoya giriş yapıyorum. Bu bölüm de o girişi hak ediyor lakin çok fazla tekrara düşmek istemiyorum. Eiichiro Oda son on yedi bölümde adeta şov yaptı ve hala da yapmaya devam ediyor. Bölümde gerçekten konuşacak çok şey var. Dolayısıyla fazla uzatmak istemiyorum ama kısa bir duyuru. Yarın yani cumartesi günü saat on dokuz sıfır sıfırda Amiral Konseyi benim kanalımda tekrar toplanacak. Hepinizi yarın on dokuz sıfır sıfırda YouTube'daki canlı yayına bekliyorum. Dilerseniz daha fazla bekletmeden incelemeye geçelim. Bölümün ismi Kaptan Koby'nin Hadisesi. Bölümün ismi bölümün sonunda yaşanan bir olaya atıfta bulunuyor. Kapak hikayesinde Caesar'ın halüsinasyon gazını görüyoruz. Bu gaz sayesinde Katakuri ve Oven birbirine saldırmaya başlamış ki bana kalırsa bu sahne bu gazın ne kadar tehlikeli bir güç olduğunu rahatlıkla gösteriyor. Caesar'ın zaten Punk Hazard'da bin bir çeşit gaz kullandığını görmüştük. İnsanları taş eden gaz, ortamdaki oksijeni kaldıran gaz gibi icatları vardı ve şimdi de halüsinasyon gazı. Büyük bir savaşta bu gazın tarafsız bir kişi tarafından kullanıldığını düşünün. Bence harika olurdu. Bölümün başlangıcında kırmızı saç korsanlarının Marco'yu Sphinx adasına bıraktığını görüyoruz ve aralarında çok güzel bir konuşma geçiyor. Shanks burada tıpkı Beyaz Sakal gemisinde karşılaştığı zamanki gibi Marco'yu tayfasına davet ediyor ama Marco bunu kabul etmiyor. Hatırlıyorsanız Sphinx adası Beyaz Sakal'ın doğduğu adaydı ve Marco Wano'ya gitmeden önce burayı Weevil'dan koruyordu. Marco'nun Wano'ya gelme sebebi de Shichibukai sisteminin kaldırılıp Weevil'ın peşinden denizcilerin gelmesiydi. Marco bu fırsattan istifade Wano'ya gönül rahatlığıyla gelebilmişti. Bu sahnelerden sonra benim beklediğim bir flashback gerçekleşiyor. Bu flashback'te Yamato'nun neden Hasır Şapka tayfasına katılmadığını ve karar aşamasını sağlıklı bir şekilde görüyoruz. Ki bana kalırsa bu gerekliydi. dokuz yüz altmış birinci bölümde Oden denize açılmak istiyordu. dokuz yüz altmış ikinci bölümde ise Wano'da dolaşmanın daha iyi bir fikir olduğunu söylüyordu. Aynı şekilde bin elli altıncı bölümde Yamato denize açılmak istiyordu. bin elli yedinci bölümde ise Momo'ya Wano'da dolaşmanın daha iyi bir fikir olduğunu söylüyordu. Oden'in günlüğüne kutsal kitap olarak bakan ve daima Oden olmak isteyen birisi için bu mantıklı bir olay iken bize Yamato'nun karar aşamasının gösterilmemesi mantıksızdı. Eiichiro Oda da bunu fark etmiş olmalı ki bu konu hakkında bir flashback yapmış. Yamato, Kaido'nun düşmesinden sonra Amiral Ryokugyu gibi tehlikeli ve güçlü kişilerin Wano'ya geleceğini söyleyip şunu belirtiyor. Ülkem hakkında endişelenirken nasıl bir maceraya çıkabilirim ki? Luffy Yamato'nun bu cümlelerin mantıklı olduğunu söylüyor ve Momo ve diğerlerinin Yamato'ya emanet olduğunu söylüyor. Zoro ise geçen bölüm incelemelerinde dediğim gibi sağ kol vari ve bir abilik tavrıyla Yamato'ya Momo'nun duygularını incitmemesi gerektiğini söylüyor. Özellikle Momonosuke'nin büyümesinden sonra Zoro'nun Momo'ya onun bir öğretmeniymiş gibi davranması çok hoşuma gitti. Zaten hatırlıyorsanız Onigashima Savaşı öncesinde Momonosuke Zoro'dan ders almıştı. Onigashima Savaşı sonrasında ise gene Zoro'dan ders almak istediğini söylüyordu.
Bu sahnelerden sonra Marco geliyor ve ülkenin dışında bir geminin olduğundan bahsedip Luffy'ye şu sözlerle veda ediyor. Ace senin bu raddeye kadar geldiğini görseydi aşırı mutlu olurdu. Bu çağ artık sizin çağınız. Hedefiniz doğrultusunda ilerleyin. Ve flashback burada bitiyor. Bir anda Amazon Lily tarafına geçiyoruz. Amazon Lily'nin ortasındaki dağın bir kısmı sanki bir bıçakla kesilmiş gibi duruyor. Bunun bir sonraki panelinde ise Hancock'u bandajlı bir şekilde Luffy ile evlenmek istediğini söylerken görüyoruz ve bir flashback daha başlıyor. Kobe'nin bulunduğu mürettebatın Amazon Lily'ye yaptığı baskını görüyoruz. Lakin yanlarında çok acayip bir silah var. Saçları ve küpesi Hancock'a benzeyen, siyah kanatlı esmer ve arkasında alev yanan bir kişi elinden lazer atıyor. Denizcilerden bunun Serafin adı verilen yeni bir pasifist olduğunu öğreniyoruz ki bu şu anlama geliyor. Bu icat Fujitora'nın Ryokugयु'ya bahsettiği Vegapunk'ın yaratmış olduğu icatlar. Fujitora bu icat sayesinde Shichibukai ile gerek olmadığını da belirtiyordu. Hatırlıyorsanız pasifistalar Sentomaru tarafından tamamlanmamış icat ve geliştirilmeye devam edilen bir icat olarak nitelendirilmişti. Yani şunu söyleyebiliriz. Serafinler tamamlanmış pasifistalar olabilir. İlerleyen dakikalarda bu konuyu daha çok irdeleyeceğiz. Yeni Pasifistan'ın saldırılarından sonra denizin öbür tarafında bir tsunami oluşuyor ve Karasakal'ın Amazon Lily'ye, Katarina Devon ve Vasco Shot ile geldiğini görüyoruz. Teach, hedefinin Hancock'un meyve gücü olduğunu söylüyor. Katarina Devon, Hancock'un güzel yüzünü almak ve hazinesini eklemek istediğini söylüyor ki kendisinin Vivre Card bilgisinde güzel kadınların kafalarından oluşan bir koleksiyonunun olduğu söylenmişti. Vasco Shot, Hancock'u canlı bırakıp kaçırmaları gerektiğini söylüyor. Bu vakitte adaya ayak basan Karasakal tabii ki de denizcilere deprem meyvesiyle saldırıyor. Lakin denizciler karşılık vermiyor. Çünkü prosedürlere göre karargâhtan bunun için bir emir gelmesi gerekiyor. Tam o vakitte Kobe'yi görüyoruz ve Kobe Hancock'a şiddet kullanmak istemediğini ve teslim olursa direkt olarak ayrılacaklarını söylüyor. Meydanda büyük bir savaş gerçekleşiyor. Hatta o vakit kapak hikayesinde Hancock'un Luffy için astığı posteri görüyoruz. Bu savaşta şu anda Hancock yer almıyor lakin Hancock kendisine yapılan uyarıları göz ardı edip savaş meydanına giriyor. Tam o vakit Karasakal'ın adamları yeni bir düşmanın belirdiğini ve çocuk olduğunu söyleyip Karasakal'dan yardım istiyorlar. Ve işte tam o vakit acayip bir şey görüyoruz. Karasakal Serafin'i yani yeni pasifisti görür görmez onun beyaz saçlı, esmer tenli, arkasında siyah kanatları olan birisi olduğunu söyleyip buna inanamadığını belirtiyor. Yeni gelen çocuğun sol göğsünde P X yazıyor ki bu onun pasifist olduğunu doğruluyor. Ama daha da ilginci şu. Bu çocuk inanılmaz bir derecede Mihawk'ın çocukluğuna benziyor ve kendisi de tıpkı Mihawk gibi kılıç kullanıyor. Hatta kılıcı o kadar iyi kullanıyor ki kılıç ustası güçlülüğünü gösteren Zoro'nun Pika'yı kesmesi, Mihawk'ın dev buzul parçayı kesmesi gibi bir panel bu yeni Serafin için de gösteriliyor. Bu çocuk Amazon Lily'nin ortasındaki dev dağı kusursuz ve kolay bir şekilde kesiyor ve ardından Karasakal'la fiziksel bir çatışmaya giriyor. Bakın altını çiziyorum. Karasakal bir Yonko.
Ve bu yeni icat bir Yonko ile kapışıyor. Hatta Karasakal burada o kadar zorlanıyor ki hem silahlanma hakisini kullanıyor hem de karanlık gücünü kullanmak zorunda kalıyor. Tabi bu panelle resmi bir şekilde Karasakal'ın ikinci hakisi de doğrulanmış oluyor. Bildiğimiz gibi doğrulanmış olan ilk haki türü de gözlem hakisiydi. Luffy, Bellamy'nin tek vuruşta işini bitirdikten sonra Karasakal, Luffy'nin otuz milyon ödülünün onun hakisine göre çok az olduğunu ve ödülünün fazla olduğuna şaşırmadığını söylemişti. Yani gözlem hakisini kullanarak Luffy'nin hakisini sezebilmişti. Bu çok atlanan bir detay, dolayısıyla bundan bahsetmek istedim. Burada daha önemli bir olaydan bahsetmek istiyorum. O da Serafinler. Serafinlerden bir tanesi Mihawk'ın çocukluğuna, diğeri ise Hancock'un çocukluğuna ama ikisinin de ortak olarak King'in çocukluğuna benzediğini gördük. Mihawk'ınki tıpkı Mihawk gibi kılıç kullanırken Hancock'unki sadece lazer kullanabiliyordu ve gözleri de yıldızdı. İlk öncelikle bence şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Serafinlerin çocuk ve Lunaryalı olmasının tek sebebi King arkadaşlar. Vegapunk bir şeyi klonlarken elinde tuttuğu deneyin son halini kullanıp onu klonluyor. Bunun en büyük örneği Momonosuke'nin meyvesi. Kaido meyvesini uyandırıp ejderha formuna geçmişti ve Vegapunk uyandırılmış Zoan meyvesini denek olarak kullanmıştı. Dolayısıyla Momo'nun meyveyi uyandırma gibi bir ihtiyacı yoktu. Çünkü o meyve zaten uyanmış bir meyveden klonlandı. Aynı şekilde King bir çocuktu. Çocuk bir Lunaryalı'nın fizyolojisini ve genetiğini taşıyordu. Vegapunk'ın kopyaladığı bilgi, denekten aldığı bilgi çocuk bir Lunaryalı'ya aitti. Dolayısıyla denekten aldığı bilgiyi icatına eklemesi durumunda bu icadının da çocuk Lunaryalı olması anlamına geliyor. Eiichiro Oda'nın burada kullandığı detay gerçekten çok hoşuma gitti. Onun dışında bazı arkadaşlar Seraphine Mihawk'a ve Hancock'a benzemesinin onun güçlerinin kullanmasını tatsız bulmuş. Tabi burada Hancock'u dahil etmiyorum. Çünkü gerçek Hancock'un bir meyvesi var ve bir Seraphine'in bunu kullanması için Hancock'un Kizaru gibi kendini Vegapunk'a vermesi gerekirdi. Bunu tatsız bulanlar için şunu söyleyeyim. Seride bunun için altyapı kurulmuştu. Eski Pasifistalar da eski Shichibukai olan Kuma'nın birebir aynısıydı. Lakin Kuma'nın meyve gücünü kullanamıyorlardı. Büyük ihtimalle Vegapunk, kılıç ustası olan Seraphine'i kodlamak için denizcilerin en güçlü kılıç ustalarını kullanmış olmalı. Belki Fujitora'yı kullanmıştır, kim bilir. Zira Fujitora Vegapunk'ı çokça ziyaret eden birisiydi. Aynı şekilde Hancock'un meyvesi dışında dövüş stilini kopyalamak için gene güçlü bir denizciyi veya denizcileri kullanmış olabilir. Bu olayı mantıksız ve altyapısız bulanlar için son bir cümle söyleyeceğim. Karşında gördüğün şeyler gen faktörünün bir meyvesi. Bu adamların hepsi bu bodrum katında dünyaya geldi.
Bunların hepsi klon ve bu proje için seçilmiş yüksek kapasiteli askerler. Klon piyonlar olarak bilinirler. İyi dinle Sanji. İnsanlar üretilebilir. Tüm bu Serafin olayı ve bu sözler Sanji'nin neyden klonlanarak üretildiği sorusunu da doğuruyor. Şu an denizciler beni hafife alıyor olabilirler. Ama sonunda başlarına en büyük bela olacak kişi Karabacak Sanji, yani ben olacağım. Bölümün geri kalanında savaş devam ediyor ve en sonunda Karasakal Hancock'u boğazlıyor. Hancock'un bir milyar altı yüz elli dokuz milyon, Karasakal'ın da üç milyar dokuz yüz doksan altı milyon ödüle sahip olduğunu görüyoruz. Ve bu haliyle Luffy en az ödüle sahip Yonko oluyor. Anlaşılan serinin geri kalanında Luffy'nin Yonkolar arasındaki yükselişini göreceğiz. Karasakal Hancock'un Vasco Shot ve Devon'ı taşa çevirdiğini ve başından beri kendisinin bu gücün peşinde olduğunu söylüyor. Hancock ise bu gücün kendisinin güzelliğiyle ilgisi olduğunu söylüyor. Lakin Hancock'un bilmediği bir olay var. Eğer Karasakal tıpkı kendisine olduğu gibi başkasına da iki meyve verebiliyorsa Hancock'un meyvesini kılık değiştirme özelliği olan dokuz Tiki Katarina Devon'a verebilir. Ve Devon da güzel bir insana dönüşebilirdi. Tam o vakit Karasakal vaziyetin kötü olduğunu ve kahraman Kobe'ye bir çeşit söylemlerde bulunuyor. Rocky Liman olayında bana bir iyilik yapmıştın. Senin sayende Wang Zi'yi yenip Korsanlar Adası'nın patronu olmuştum. Rocky Liman olayında ne olduğunu bilmiyoruz. Lakin Kobe'nin orada tıpkı öğretmeni Garp gibi bir kahraman olarak anıldığını ve bu olayların arkasındaki kişinin de Law olduğunu biliyoruz. Bu olay sayesinde Wang Zi yani Rocks korsanlarının eski üyesi yenilmiş ve adadaki yeni patron Karasakal olmuş. Ki hatırlıyorsanız bu ada Davy Back dövüşlerinin bulunduğu ve Xebec korsanlarının kurulduğu adaydı. Aslında burada şunu anlıyoruz. Korsan adasının iki önceki patronu Xebec'ti. Zira Kaido o adada terör estirince Beyaz Sakal Xebec seninle konuşmak istiyor demişti. Bu adada patron olmanın tek yolu patronu yenmek veya öldürmek. Karasakal da bu sayede patron olabilmiş. Karasakal bu konuşmanın ardından Hancock'un herkesi normale döndüreceğim teklifine güvenmiyor ve onu öldürmek için harekete geçiyor. Lakin hiç beklemediğimiz biri ortaya çıkıyor. Rayleigh geliyor ve tüm günü kurtarıyor. Rayleigh Karasakal'a Beyaz Sakal'ın miçosu. Bunu söylemek olgunca değil ama seni sevmiyorum diyor. Tabi bu sırada herkes şoka girmiş bir vaziyette. Rayleigh herkes buradan saçma sapan bir şey yapmadan ayrılsın. Gözüm üstünüzde diyor ve koskoca savaşı bitiriyor. Günümüze dönüyoruz. Rayleigh'in romantik partneri olan Shakky'nin aslında iki jenerasyon önceki Amazon Lily'deki imparatoriçe olduğunu öğreniyoruz. Ki bu bize büyük bir yalanı ortaya çıkartıyor. İhtiyar Nuyon, Hancock aşık olup ateşlendiği vakit onun ölümcül bir hastalığa girdiğini, eski imparatoriçenin ve ondan da öncekinin de bu yüzden öldüğünü, kendisinin de yakalandığını ama bu adaya kaçıp kurtulduğunu söylüyor. Lakin gördüğümüz kadarıyla iki jenerasyon önceki kraliçe şu an hayatta. Hem de bu kişinin romantik bir partneri olmasına rağmen. Anlaşılan Nuyon burada Hancock'u dibinden ayırmak istememiş ve bu yüzden yalan söylemiş.
Bu panelden sonra Rayleigh kendisinin yaşlı olduğunu, dolayısıyla Karasakal'ı o noktada yenemeyeceğini söylüyor. Ve ardından şunu ekliyor. Shichibukai'lerin yerini alan silahlar buraya gelmiş. Sandersonia ve Marigold ise savaş sonunda bu iki çocuğun bir çizik bile almadığını ve bir tanesinin çocuk Hancock'a benzediğini söylüyor. Ki bu bizim videonun ilk dakikasında yaptığımız çıkarımı doğruluyor. Bölüm ise bir denizci gemisinde anons geçen şu bilgiyle bitiyor. Evet, yumurta kafası limanına demir atıyoruz. Kaçırılan kaptan Kobe hakkında diyor ve sözü burada bitiyor. Anlatıcı ise Karasakal'ın kahraman Kobe'yi kaçırdığını ve şu anki durumunun bilinmediğini söylüyor. Olaydan bağımsız Yumurta Kafası Limanı, tüm Kek Adası sezonunda pasta için gereken maddeler toplanırken bolca yumurtaların bulunduğu ada olabilir. Onun dışında Kobe'nin neye yol açacağını düşündüğümü söyleyeyim. Karasakal ile Luffy'nin bir noktada karşılaştığını düşünün. Sizce kahraman Kobe her ikisi de düşmanı olmasına rağmen Luffy'nin yanında olup daha tehlikeli bir insan olan Karasakal'a karşı savaşmaz mı? Bir de şu soruyu sorayım. Xebec ile Roger'ın bir noktada karşılaştığını düşünün. Sizce kahraman Garp her ikisi de düşmanı olmasına rağmen Roger'ın yanında olup daha tehlikeli bir insan olan Xebec'e karşı savaşmaz mı? Tabii ki de evet, savaşırlar. Tanrı Vadisi versiyon ikiye hazırlanın dostlar. Kahraman Garp'ın öğrencisi olan Kahraman Kobe'nin yükselişi çok yakında. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Kendinize iyi bakın. Yarın Amiral Konseyi'nde görüşmek üzere.